Öncelikle küçük esnafın reklam vergilerini biraz daha düşürürdüm. Yani küçük esnafa biraz daha yardımcı olurdum.
Bir park yapardım. Araç park. Araç parkımız hiç yok. Yani her araba ayrı ayrı yerlerde duruyor mesela. İnsanlar geçemiyor kaldırımlardan ya. Yani ayıp bir şey yani böyle bir şey. Önce bir park. Ondan sonra güzel bir düzenleme. Şehrin düzenlemesi. Ya işte gereken neyse o yapılacaktı. Ama şimdi hiçbir şey yok. Şehire bakın aynı şey gibi. Hiç yani düzen yok. Belediye başkanıysan hiç. Boş. Bugün burada, yarın Ankara'da. Yani şehrin düzeni yok.
Klişeleşmiş sözler var, iş imkanı falan, onlar belediyenin şeyine girmez. Belediye insanların rahat yaşayabileceği sosyal donatılı evlerin, sokakların yapılmasını yöneten bir birim. Park sorunu var, otopark değil. Normal insanların oturup ailesiyle bir çay kahve içeceği park sorunları. Tabii tabii. Bunlar yok. Bisiklet yolları özellikle yok. Motosiklet, bisiklet yolları yok. Yani insanlar hep arabayla, mesela adamın evi diyelim Altınşehir'de, arabayla çarşıya gelmesi normal ama Mimar Sinan Parkı'nın orada oturan birinin heykelin oraya arabayla gelmesi anormal bir durum.
Şu anda bütün belediye arkadaşlarımızın, yani belediye başkanlarının tabii ki elinden geleni yaptıklarını yapıyorlar ama tabii ki eksiklerimiz çok. Nasıl çok? Diğer şehirlere nazaran, yani onlarda olup da bizde olmayan bir sürü şeyler var. Her konuda, yani sadece bunu temizlikle, altyapıyla, işte ekonomiyle, siyasi şeyle her bağdaşmayalım. Ama gerçekten dışarı gittiğimiz zaman farklı belediyelerde farklı hizmetleri çok alanlarda görüyoruz. Yani oradaki hizmeti niye buraya taşımayalım? Oradaki güzellikleri niye bu taşımayalım? Yani sadece Adıyaman'da hani bu belediye içerisindeki kısır döngü olmaması gerekiyor. Yani aynı şeyi her sene işte sadece altyapı, kaldırımlar, taşlar, şudur budur ya temizlik dışında da belediye olarak, belediyecilik olarak daha güzel yerlere gelebiliriz.
Yani ben Adıyaman'da genellikle mesela yazları insanların oturacağı alanları sıklaştırırdım. Ya park olsun, bir AVM olabilir. Yani insanların çıkıp gezebileceği bir yer yok. Öyle bir şeyler yapmaya çalışırdım yani. Hani onun haricinde otopark sorunu evet var. O alanda ya hani Adıyaman'da hiçbir şey yapılmıyor gelişme açısından. Otopark sorunumuz var. İnsanların çıkıp gezebileceği sadece şu caddedir yani. Başka hiçbir şey yok ve yıllardır değişmiyor bu.
Sosyal etkinliklerin daha çok var olmasını sağlardım. Vatandaşlarımızın daha iyi imkanlara sahip olmasını isterdim.
Bu tür etkinliklere daha çok ağırlık verirdim. Adıyaman halkımızın sosyal alanlarda daha çok vakit geçirmelerini, biliyorsunuz şimdi herkesin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bu sosyal etkinliklerin daha çok olmasını istiyorum.
Park, bahçe, oyun alanları, gençler için iş merkezleri. Yani öncelikle sağlık, huzur, huzurlu bir memlekette yaşanılması gerekir aslında. Onun haricinde suyu, tabii su problemimiz de var.
Kavuşmak için Mevla'ya dua eder, Mevla'ya dua eder. Garip aşıklar gider, ginek dağına gider. Garip aşıklar gider, Ali dağına gider. Yâre kavuşmak için Mevla'ya dua eder, Mevla'ya dua eder.